Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhukni bis salihin. Allahümme salli ve sellim ve barik aleyhi ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Kıymetli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, affı, inayeti ve ihsanı hepimizin üzerine olsun. Bir kez daha fıkıh okumaları programıyla karşılarınızdayız. Rabbim bu programımızı da inşallah hayırlara vesile kılar, inşallah bereketli eyler. Bugünkü fıkıh okumaları bölümümüzde peygamberlere iman konusuyla inşallah devam edeceğiz. Konumuzun başlığı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mucizeleri.
Ne gibi mucizeleri var? İnşallah onları sizlere aktarmaya gayret göstereceğim. Rabbim Celle Celaluhu hem bizlere hem de sizlere kolaylıklar nasip eylesin. Layıkı ile istifade edebilmeyi inşallah Rabbim cümlemize nasip eylesin. Allah'ın peygamber olarak gönderdiği bütün peygamberlerin kendi bulundukları dönemlerine göre farklı mucizeleri bulunmaktadır. Allah Celle Celaluhu o mucizelerle peygamberlerini teyit etmiş, desteklemiştir. Bizim peygamberimizin de ne tür mucizeleri var? İnşallah sizlerle birlikte onları öğreneceğiz. İslam alimleri Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nübüvveti esnasında ortaya koyduğu mucizeleri akli, hissi ve haberi olmak üzere üç şekilde sınıflandırmıştır. Akli mucizeye en büyük örnek kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü Kur'an her çağdaki akıl sahibi insana hitap eden, akıllara durgunluk veren, başkalarının bir benzerini meydana getirmekten aciz kaldıkları, başaramadıkları büyük ve ebedi bir mucizedir. Kıyamete kadar hükmü her zaman baki kalacaktır. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Estaizu billah. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suratin min mislih ved'u şuhedâekum min dunillah in kuntum sadikin. Sadakallahul azim. Eğer kulumuza indirdiklerimizden herhangi bir şüpheye düşüyorsanız, haydi onun benzeri bir sure getirin. Eğer iddianızda doğru iseniz Allah'tan başka şahitlerinizi, yani yardımcılarınızı da çağırın. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de Kur'an'ın en büyük mucize olduğunu bir hadisi şeriflerinde şöyle ifade etmiştir.
Bütün peygamberlere kendi dönemlerinde yaşayan insanların iman edeceği bir takım mucizeler verilmiştir. Hiç şüphesiz bana ihsan edilen en büyük mucize Allah'ın bana vahyettiği Kur'an'dır buyurmaktadır. Kur'an mucizesi yanında hissi mucize olarak Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvet mührü, sırtında bulunan nübüvvet mührü, ayın ikiye bölünmesi, parmaklarının arasından suyun akması, bir hurma kütüğünün teessürünü inilti şeklinde duyurması, yani üzüntüsünü inilti şeklinde duyurması ve benzeri örnek olarak verilebilir. Haberi mucizelere de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'nin fethi ve meydana gelecek savaşlar hakkında henüz vuku bulmadan önce verdiği haberler örnek olarak gösterilebilir. Ama kıymetli izleyicilerim, şu bir gerçek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizesi kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'dir. Çünkü peygamberlik geldiği dönemde, Mekke döneminde hepinizin malumlarıdır. Güzel söz söyleme, güzel şiirler yazma ve güzel konuşma sanatı had safhadaydı. Her sene insanlar Arabistan'ın dört bir tarafından Beytullah'a gelirler, Beytullah'ı tavaf ederler, panayırlar düzenlenir, şiir yarışmaları yapılırdı. Ve de şiiri birinci seçilen kişinin şiiri Kabe'nin duvarına asılır. Bütün insanlar gelip onu okurlar ve takdir ederlerdi. Böyle güzel söz söylemenin, şiir yazmanın, edebiyatın zirvede olduğu bir dönemde Mevla Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme de en büyük mucize olarak ne yapmıştır? Kur'an-ı Kerim'i vermiştir. Bir benzerini getirmeye çalışmışlardır ama asla ve asla meydana getirememişlerdir. Getirmeleri de mümkün değildir. Bunu biz Kur'an-ı Kerim'den, Cenab-ı Allah'ın Celle Celaluhu'nun ayetlerinden anlıyoruz. Başka bir konumuz. Hepimiz duymuşuzdur. Keramet. Keramet ne demektir? İslam'da keramet var mıdır? Ne anlama gelir? Onu inşallah sizlerle şimdi hasbihal etmeye çalışacağım.
Keramet, sözlükte değer, kıymet gibi anlamlara gelen keramet, dini bir kavram olarak peygamberlik iddiasıyla ilgisi olmaksızın, salih yani iyi amel sahibi bir müminde meydana gelen olağanüstü hal demektir. Mucize demiyoruz, keramet diyoruz. Neden? Mucizeler peygamberlere verilen şeyler. Yani peygamberler dışında mucize söz konusu değil. Ama keramet bazı peygamberlikle ilgisi olmaksızın salih amel sahibi bir müminde meydana gelen olağanüstü hal demektir. Şayet bu hal kendisinde meydana gelen kimse salih amel, iyi amel sahibi biri değilse o olağanüstü hale istidraç adı verilir. İstidraç. Keramet zahir olur, izhar edilmez. Yani Hakk'ın, Mevla'nın dilemesi ile meydana gelir. İsteğe bağlı olarak gösterilemez. Bir müminin veli olması, yani Allah dostu olması için bu tür keramet göstermesi şart değildir. Akaid yani inanç kitaplarında keramet haktır şeklinde bir hüküm vardır. Dolayısıyla keramet takva sahibi kimselere Allah'ın bir ikramı olarak, bir lütfu olarak görülmelidir. Yani az önce de gördüğümüz gibi salih amel sahibi olmayan insanlarda da bu hal meydana gelebiliyor. Ama buna ne deniyor? İstidraç deniyor. Keramet Allah'ın dilemesiyle olan salih amel sahibi insanların bir de isteğe bağlı olmadan Allah'ın takdirine bağlı olan ve ortaya çıkabilen bir şey. Şimdi değerli kardeşlerim, başka bir soruyla sizlere hitap etmeye devam ediyoruz. Konumuz ahiret hayatı, ölüm, kabir ve kıyamet. Bunlarla ilgili bazı sorular sorup inşallah birlikte cevaplarını kitabımızdan, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar kitabından inşallah cevabını bulmaya ve sizlere aktarmaya çalışacağız.
Ahir zaman ne demektir? Hep diyoruz ya ahir zaman ümmeti, ahir zaman, zamanın ahiri sonu geldi diyoruz. Biz ahir zamanda mı yaşıyoruz acaba? Yani dünyanın son safhalarında mıyız? Ne demek ahir zaman? Ahir zaman dünya hayatının kıyamet kopmadan önceki son dilimi anlamında kullanılan bir kavramdır. Demek ki neyi anlıyoruz bundan? Kıyametin kopması yakın. Kıyamet kopmadan önceki son zaman dilimi. İslam inancına göre alemin başlangıcı olduğu gibi sonu da vardır. Alem sonsuz değil. Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz, ayet-i kerimelerde okuyoruz. Mutlaka her şeyin sonu olduğu gibi insanoğlunun da sonu var. Yaşadığımız bu dünyanın ve kainatın da bir sonu var. Birçok surede Rabbimiz Celle Celaluhu zikrediyor. Yıldızlar inci taneleri gibi saçıldığı zaman, denizler ve okyanuslar kabardığı zaman, yer gök birbirine girdiği zaman diye Rabbimiz devam ediyor. Demek ki bu alemin, bu kainatın da bir sonu var. Ancak bu sonun ne zaman gerçekleşeceğini bilmek insanoğlunun bilgisi dışındadır. Bilmemiz mümkün mü? Asla ve asla mümkün değil. İnsanoğlunun ömrü gibi alemin yani kainatın ömrünü belirleme hususundaki bilgi Cenab-ı Mevla Celle Celaluhu'ya aittir. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçek şöyle dile getirilmektedir. Estaizu billah. Yes'elûneke anis sâati eyyâne mursâhâ. Kul innemâ ilmuhâ inde rabbi lâ yücellîhâ livaktihâ illâ hu thekulet fis-semâvâti vel ard lâ te'tîkum illâ bagte. İlâ âhiril âye. Ne buyuruyor Rabbimiz? Bu ayette kıyametin ne zaman kopacağını sana sorarlar. De ki onun bilgisi sadece Rabbimin nezdindedir. Onun vaktini kendisinden başka kimse açıklayamaz. Kıyametin ne zaman kopacağını bilmek ancak Allah'a aittir. Diğer taraftan Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sonra elçi gönderilmeyeceği için ona ahir zaman peygamberi, ümmetine de yani bizlere de ahir zaman ümmeti denmiştir. Bu anlamda bizler ahir zamanda yaşıyoruz.
Ne anladık buradan değerli kardeşlerim? Kıyametin ne zaman kopacağını bilme şansımız yok. Evet, ahir zamanda yaşıyoruz. Yani çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber. Ahir zaman peygamberi, biz de son ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Ama Rabbimiz buyuruyor ki Allah'tan başka kimse onu bilemez. Şunu biliyoruz sadece, ansızın gelecek. La te'tikum illa bagte. Ansızın gündelik hayatımızdayken, kimimiz gezip dolaşırken, kimimiz ibadet halindeyken, kimimiz çalışırken, başka işlerle meşgulken ansızın bir anda kıyamet gelip çatacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme birisi geliyor. Kıyametin ne zaman kopacağını soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle cevap veriyor. Kıyamet için ne hazırladın? Bizim için ne zaman kopup kopmayacağı önemli değil. Önemli olan o ahiret için, kabir için, mahşer için, Rabbimizin huzuruna çıkacağımız o hesap günü için acaba ne hazırladık? Bizim için önemli olan o. İman olduktan sonra, amel olduktan sonra inşallah gerisi Mevla Celle Celaluhu'nun takdirine kalmış. Korkmaya gerek yok. Çünkü Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ela inne evliya Allah la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Dikkat ediniz. Allah'ın dostları var ya, Allah'ı dost edinenler, Allah'ın dostları, ona iman edip ibadet edenler, emirlerine uyanlar, yasaklarından kaçılanlar, Mevla Celle Celaluhu onlara benim dostlarım diyor. La havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Onlar için korku da yoktur. Onlar hiçbir zaman da üzülmeyeceklerdir buyuruyor. Rabbim Celle Celaluhu dostu olan kullarından ve dostum dediği kullarından olabilenlerden eylesin. Berzah hayatı ne demek değerli kardeşlerim? Berzah alemi diyoruz. Berzah hayatı diyoruz. Berzah, sözlükte iki şey arasındaki engel, perde ve ayırıcı sınır demek. Berzah alemi. Ayırıcı sınır, engel ve perde demek. Dini ıstılahtaki karşılığı ise ölümden sonra başlayan, demek ki öbür alemle alakalı bir şey. Ölümden sonra başlayan ve mahşerdeki dirilişe kadar devam edecek olan kabir hayatına ne deniyormuş? Berzah hayatı deniyormuş. İnsanoğlu Son nefesini verdiği andan itibaren kabirle bir hayat başlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ya, El kabru ravdatun min riyadil cenne ev hufratun min huferin niran. Yani kabir kişi için ya cennet bahçelerinden bir bahçeye döner veya cehennem çukurlarından bir çukura döner buyuruyor. Allah muhafaza buyursun. İşte kabir ile birlikte başlayıp tekrar insanların dirileceği güne kadar, kıyamet koptuktan sonra insanların dirileceği güne kadar olan süreye ne diyor? Devam edecek olan süreye berzah alemi diyor. Ayet-i kerimede de وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ اِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ buyuruyor Rabbimiz. Onların önlerinde ise yeniden dirilecekleri güne kadar süren bir berzah vardır. Yani bir süre vardır. Ayetinde geçen berzah ile kastedilen budur. Yani kabirden itibaren yeniden dirileceğimiz mahşere gitmek üzere geçen süreye ne deniyor? Berzah hayatı deniyor. Buna göre ölen herkes berzah alemine ne yapacaktır? Girecektir. Rabbim inşallah iman ile göçebilenlerden ve kabri cennet bahçesine dönen kullarından eyler bizi inşallah. Şimdi değerli kardeşlerim, bazı insanlar belki hayatta yaşadıkları sıkıntılardan dolayı, dertlerden dolayı, kederlerden dolayı veyahut da hayat kendisi için çekilmez hale geldiğinden dolayı, yani dünyevi sıkıntılardan dolayı bazı insanlar ölümü arzu ediyorlar, ölümü temenni ediyorlar. Acaba bir insanın ölümü temenni etmesi dinen caiz midir? Bir mümin ne kadar sıkıntı çekerse çeksin, hayatta hangi sıkıntılara maruz kalırsa kalsın, ölümü temenni etmemelidir. Çünkü sıkıntılar da ilahi imtihanın bir gereği olup sabreden insanlar büyük ecir kazanır. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde bir ayet-i kerime var. Estaizu billah. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ diye devam ediyor ayet-i kerime.
Rabbimiz buyuruyor ki, andolsun ki sizleri bu dünyada hepimizi biraz açlıkla, biraz korkuyla, sahip olduğumuz ürünlerden, ekinlerden, diğer imkanlardan kısıtlayarak, malımızdan ve canımızdan eksilterek Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri imtihan ettiğini bildiriyor. Demek ki çektiğimiz her sıkıntı bir imtihan. Karşımıza çıkan her şey, önümüze gelen her sıkıntı bizler için bir imtihan. Rabbimiz buyuruyor ki ve beşşiris sabirin. Sabredenleri, bu sıkıntılara karşı sabredenleri müjdele. Rabbimiz kimisini evladıyla, kimisini malıyla, kimisini hastalıkla, kimisini komşuyla, kimimizi akrabasıyla ne yapıyor? İmtihan ediyor. Kimini de fakirlikle imtihan ediyor. Bu bir imtihan ama ve beşşiris sabirin, bunlara sabredenleri cennetle müjdele buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuştur. Sizden hiçbiriniz başına gelen bir sıkıntıdan ötürü ölümü asla temenni etmesin. Şayet ölümü istercesine olağanüstü bir darlık içinde kalır ise o zaman şöyle desin, şöyle dua etsin. Allah'ım benim için yaşamak hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Benim için ölüm hayırlı olduğu vakitte beni öldür. Yani demek ki Ya Rab canımı al, bıktım bu dünyadan dememeliyiz. Duamız nasıl olmalı? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de buyurduğu gibi Ya Rabbi benim için yaşamak eğer hayırlı ise hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat. Benim için eğer ölüm hayırlı ise o vakit beni öldür, canımı al diye bu şekilde insanoğlu dua edebilir. Ama Rabbim Celle Celaluhu altından kalkamayacağımız yükleri inşallah bize yüklemez. Çünkü Miraç gecesinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilen üç hediyeden birisi olan Bakara suresinin son iki ayeti var. Rabbimiz orada bir konuya temas ediyor. Kendisine bu konuyla ilgili nasıl yalvarmamız gerektiğini. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kema hamaltehu alellezine min kablina. Ya Rab, bizden önceki ümmetlere yüklediğin gibi Bizlere de ağır yükler ve sorumluluklar yükleme. Yani böyle dua edin diyor Rabbimiz. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ya Rabbi, takatımız olmayan, güç getiremediğimiz, gücümüzün yetişmediği, altından kalkamayacağımız yükler de buna her şey dahil yükleme diye dua edin diyor. Rabbim Celle Celaluhu bizlere bizi isyana sürükleyecek, sevk edecek, altından kalkamayacağımız ağır yükler inşallah yüklemesin ve duamız bu şekilde olmalı değerli kardeşlerim. Ölünün arkasından, ölen insanın arkasından ağlamak ve yas tutmak dinimizce caiz midir? Ölüm sebebiyle bir insanın üzülmesi, hüzünlenmesi, kederli bir hal alması normaldir. Hatta acısını açığa vurup sessizce ağlaması ve gözyaşı dökmesinde dinen bir sakınca yoktur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de oğlu İbrahim'in, kızının ve kızının çocuğunun vefatlarında bizzat gözlerinden yaşlar akıtarak sessizce ağlamıştır. Bunu biliyoruz. Bu bir insani bir özellik, insani bir duygu. Bunun yanında Allah'ın Celle Celaluhu'nun takdirine karşı çıkmanın ve cahiliye döneminde olduğu gibi yaka paça yırtarak, bağırıp çağırarak, feryadı figan ederek ağlamanın doğru olmadığını da beyan etmiştir. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem küçükken vefat eden oğlu İbrahim'in ardından göz ağlar, kalp üzülür. Fakat Rabbimizin razı olmayacağı söz söylemeyiz buyurması bu konuda müminler için bir örneklik teşkil eder. İşte değerli kardeşlerim, vefat eden insanın arkasından ağlamak, Allah gecinden versin, bir yakınımızın veya sevdiklerimizin vefatından sonra onun ardından ağlamak, yaka paça yırtmadan, feryadı figan etmeden zaten bu insanlığımızın ve yaratılışın gereği. Üzülebiliriz. Üzülmemiz çok doğal ama Rabbimizden sabır dilememiz lazım. Metanet dilememiz lazım. Vefat eden insan için rahmet dilememiz lazım. Onu cennetine kabul etmesi için ve bizlere de sabır ve metanet, dayanma gücü vermesi için ne yapmamız lazım değerli kardeşlerim? Dua ve niyazda bulunmamız lazım. Ama asla ve asla yaratana Asi gelmememiz ve isyan etmememiz lazım. Çünkü biraz önceki ayet-i kerimede de hayatın birer imtihan ve imtihandan ibaret olduğunu ne yaptık? Ayet-i kerimelerle gördük değerli kardeşlerim. Evet kıymetli kardeşlerim, bugünkü fıkıh okumaları dersimizin, programımızın sonuna geldik. Burada sonlandırıyoruz inşallah. Haftaya başka bir fıkıh okumaları programında buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağlık ve esenlikle kalın.